Merhaba arkadaşlar. Bugün köpek balığına yakalanmayıp onu yenmeliyiz. Yenme oynuyoruz daha doğrusu. Burada süre var. Bu sürede dayanırlarsa köpek balığına yem olmayıp kazanıyorlar ya da köpek balığının şu canını bitiriyorlar. Ama köpek balığı herkesi avlarsa köpek balığı kazanıyor. Hediye bunu veriyorlarmış galiba bir şey yapınca. Bu karaya vurmuş. Bunu hemen denize atalım. Ha, ben bunu biliyorum. Bu şurada süs olarak durması gerekli. Adamlar söküp buraya getirmiş. Yok artık. Bu ne? Daha kudurmuş bize saldırıyor. Bununla yan yana gelmeyi hiç istemezdim. Saldırıya geliyor. <laughs> Anam adam saçımı attı oradan. Bunun da ayağını almış. <laughs> Bu deli görünmez duvarın arkasında bize saldırıyor. Bu nasıl bir delidir? Saçımı aldı. Aa! Kovaya girdim ben. Bu nasıl bir köpek balığı bize burada? Sen ne yapıyor burada tatlış köpek? Noel'i mi bekliyorsun? Yeni yılı mı? He. Hayır, tatlı köpüşün tatlış kafasını aldı benimki gibi. Gene geliyor. Bize kafa bırakmadı ya. <laughs> Tüm bilgiler gitti kafada. Hem yedirmeye çalışıyorum hem de yenmemeye. Noel Baba. Çok. Sakallarından bana biraz saç versene. Köpek balığı aldı. Evet, evet, evet. Noel ağacımız. Direksiyonumuz. Twitter kuşumuz. Sepetimiz. Köpek balığının nasıl saldırdığı rollerden birisi. Burada E'ye basıp açabildiğimiz bir şey. Ama özellikle ben açamıyorum. Burada eşyalarımız var. Deniz altında kalmak için oksijen tüpü. Saldırıya uğradığımızda adam çağırmak için ya da köpek balığını yanımıza almak için herhalde hava yardım fişeği ve niye sakinleşmek için de köpek balığı geldiğinde radyo. Tabelaları vur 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 vur. Şuradan şunu da çalayım geleyim. Şeker seni de istiyorum. Ben şeker adamıyım.
Şekere girmiş adamım daha doğrusu. Ben biraz yüzmek istiyorum. Yüzebiliyor muyum acaba? Buradan bir köpek balığı önüme çıkıyormuş. Tüm parçalarımı alırdı. Hele şuradan tam alırdı ya. İyi ki köpek balığı yok. Herhalde köpek balığı kazandı. Ben bakamadım. Yok yok, adam kazandı. Burada ne var? Gizli mağara var galiba. Şu anda. <laughs> Bu ne? <laughs> Ben şu tekneyi alayım. Herkesi davet edeyim. Sana şöyle. <laughs> Ya bu ne ya? Şunun için o kadar yok. Ben süreceğim. Düşen var. Düşen var. <laughs> Zaten bir önceki köpek balığından yaralıyım, öleceğim. Belki derinlerde beni bulamaz. Aha, yardım botu. Yardım botu, geliyorum. Yardım botu, imdat. Yardım botu. Yardım timi gördüm. Help me. Yardım et. Yardım etsenize, ben burada zıplıyorum. <laughs> Can çekişiyorum. Yok ya da kalsın, yardım etmeyin, sağ ol. Köpek balığı olmadan gelin bana yeter. Nerede bunlar? Anam. Dönüyor. Aa, bıraktı beni. Sağ ol kardeş. Benim hemen şu geminin parçalarına binmem gerek. Gelmiyorsa kazandım. Herhalde gelmiyor. %100 ihtimalle gelmiyor. Aha, kurtarma timi. Dostum beni al. Dostum nereye gidiyorsan beni de götür. Dostum yardıma ihtiyacım var. Suda 3 saattir her yerim buruş buruş oldu. Ya ne bencil adam. Köpek balığı maşallah Ferrari'miş. Arkadan hemen geldi bana vurdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bu benim ilk oyun videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.